Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Amazon Prime üyeliğinizi nasıl iptal edebilirsiniz onu gösteriyor olacağım. İlk olarak yapmamız gereken Amazon nokta com nokta tr adresine giriş yapıyoruz. Daha sonrasında kullanıcı adı ve şifremizi yazıp hesabımıza giriş yapıyoruz. Sağ üstte hesap ve listeler kısmında hesabıma bir kez tıklıyorum. Açılan sayfada Prime'a giriş yapıyorum. Burada Prime üyeliğime ait bilgiler mevcut. Ücretsiz deneme, yenilenme tarihi yirmi iki Ocak, yirmi yedi gün deneme süreniz kaldı gibi ve Prime'ın ayrıcalıklarını tanıttığı bir sayfa karşıma çıktı. Burada hızlıca devam ediyorum. Üyelik kısmında yönet kısmında ayarları güncelleye bir kez tıklıyorum. Eğer dilerseniz üyeliğinizi yenilemeden önce üç gün önce bana hatırlat seçeneğini seçebilirsiniz buradan. üç gün önce kartınızdan işte sekiz lira çekileceğine dair, üyeliğiniz yenileneceğine dair bilgi veriyor ya da aşağıda üyeliği sonlandır. Üyeliğinizi sonlandırdığınızda Prime ayrıcalıklarına erişiminizi kaybedeceksiniz diyor. Üyeliği sonlandır diyeceğiz. Açılan sayfada iptal işlemine devam et diyoruz. Ve bize üçüncü kez soruyor, üyelik iptali, üyeliğimi iptal et dedikten sonra işlem tamamlanıyor. Daha sonrasında bir işlem daha var. Bildiğiniz gibi üyeliğimizi oluştururken ücretsiz deneme sürümü olsa bile kart bilgilerimizi hesabımıza girdik. O kart bilgilerimizi birlikte kaldıralım şimdi. Tekrar hesabım kısmına giriş yapıyoruz. Burada ödemeleriniz sekmesine bu sefer giriş yapıyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada girmiş olduğumuz kredi kartlarımız ve banka kartlarımız mevcut. Buradan girmiş olduğumuz karta, kartın yanındaki oka bir kez tıklıyoruz ve buradaki kaldır seçeneğini işaretliyoruz. Silme işlemini onayla diyerek ödeme yöntemi silinmiştir diyor. İşlemimizi tamamladık. Artık hesabımızdan kartımızı kaldırmış olduk. Az önceki işlemle de Prime üyeliğimizi sonlandırdık arkadaşlar. Ben şahsen sonlandırmadım fakat siz o işlemle sonlandırabiliyorsunuz. Şunun da hatırlatmasını yapmak istiyorum. Evet, bütün Prime ayrıcalıklarına artık erişemiyoruz. Fakat ücretsiz deneme sürümünde Twitch'te bir kanala abone olduysak o aboneliğimiz kalıyor. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Fakat diğer tüm ayrıcalıklarımız şu anda gitmiş durumda. Şurada bir kart bırakacağım. Amazon Prime üyeliği ve Twitch'te ücretsiz abone olma hakkında o videoda daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.